Bir videodayız. Hepinize merhabalar. Bakın arkadaşlar, Erol Yıldız diye bir kanal var. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Gelmiş beş yüz abone lady item çalma komutunu vereceğim diyor bana. Gelmiş. Gelmiş öyle videoyu paylaşmış. Yani kendisi YouTube'da. Yeni skin arkadaşlar nasıl olmuş bakın. Şöyle bakın. Ya arkadaşlar ya. Diğerini bu. Yani şey bile bak. Yani verdiği komut arkadaşlar bazılarınızda olmuyor olabilir. Mesela bir nokta on sekiz oynayanlar benim gibi. Yani onun çözümünü var yani. Bir saniye ben şöyle bakayım. Çekeyim. Arkadaşlar bak. Direkt komutu vermeyeceğim yani. Yani bu sefer elli abone demiştim diğer komutta. Bu neyse direkt otuz beş abone de vereceğim. Bakın. Mesela e, ya. Bakın arkadaşlar ben şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yani. Şu an olmuyor olabilir. Bakın yani. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi hareketim falan da var. Bakın. En önemli komutlar hangisiydi? Bu lady hareketi. Heh, lady hareketi bu. İndirek hemen. Bakın şöyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Yok. Hata ve bak. Onun komutu da benim kendi değil arkadaşlar. Çaldım falan demeyin. Komut da aynı değil yani. Bakın lady hareketine hemen geçiyorum. Ve direkt item elime geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yalan da değil. Bakın arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Mesela size Kevin Kılıç hareketini yapayım ben. Güzelce. Ee, şöyle şunları kapat lady falan. Kevin on başlayayım. He, bu. Bakın. Arkadaşlar yani nadir komut yani bu. Lady. İtem çalma çok yani yapanlar yok yani ben gördüğüm kadarıyla. Mesela teen. Hmm. Ya. Ya. Güzel yazıyor zaten bakın. Bu ne sinirli lan. Ve bakın şimşek. Bu arada bu battı yine. Direkt açalım. Niye kazmaya çalışıyor? Bu ne lan? Heh. Lan.
Mesela bakın arkadaşlar ben şöyle direkt tam şu an gözükmüyor maalesef. Bakın. Yıldırımlı T N T bakın. Arkadaşlar hem yıldırım hem de T N T kodunu aynı anda çalıştırıyorsunuz. Zaten bakın bunu herkes biliyordur, o yüzden göstereceğim. Bakın arkadaşlar şu şekilde bak şurada bakın yer var. Bakın şurada bakın. Şurada. Bu normalde bak şu nasıl alsam siz bunu sonuna kadar kapatın. Yani böyle. Yani normal bakın bunu açıyorsunuz da böyle bakın. Ya T N T komutunu çalıştırıyorsunuz ve direkt oluyor yani. Yıldırımlı T N T. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beş yani şu an Bobby on beş kırk beş yani normal komut kullanıyor. Komut yani. Bakın arkadaşlar şu an nereye git yapsam çok güzel olmaz mı? Ama yapmayacağım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve ha, yani Minecraft videoları artık gelecek bu kanala yeniden. Bir ara vermiştim ve yeniden gelecek. Bakın hele bakın şu. Yani arkadaşlar bu arada komutu yazacağım yorumlarını bu videonun. Mesela ben videoyu duruyorum, bakın kanalı göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın buldum videoyu.
Aha, adam orada. Lan slime alacak. Slime almadan önce hemen ben almalıyım.
Bakın arkadaşlar beş yüz otuz abone.
Hayır dostum. Ağzını burnunu kırarım senin. Evet.
Arkadaşlar ben Enigma topu falan var, bir sürü kod diyor.
Şimdi videoya geçebilirim.
Ben diğer kodlara bir şey demem ama Lady.
Evet arkadaşlar bu sefer evet. Daha demin gördüğünüz gibi Lady.
Bakın arkadaşlar yani çalışıyor komut. Lady çalışıyor. Bakın arkadaşlar buraya yazmış. Bakın arkadaşlar. Bak çalma şurada bakın şöyle bakın şu an. Bu komut bu. Bak bir nokta yirmi oynamayanlar ve diyorum benim gibi. Yani bakın burada yazmış ki böyle. Bu yanlış arkadaşım. Bakın şu ben şimdi göstermiyorum. Yani bak şu komut hiç yani olmayacak yani. Diğer şunlar olacak. Olacak yani bitti. Sen böyle yapmışsın da bak yani olmuyor. Mesela bak burada birisi yazmış şöyle. E, aynen. Çünkü ondan.
Bakın arkadaşlar, benim burada yazdığım yazı var. Arkadaşlar doğru komut, komut bu yani arkadaşlar yani. Hiç. Komut bu. Ama bu arada arkadaşlar baktığınızda çalışıyor. Bakmadığınızda çalışmıyor. Ona bakacaksınız yani, attığınız sistemi o şekilde oluyor. Yani böyle arkadaşlar. Bitti videomuz.